Selamun Aleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimize, herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün yine çok harika, çok güzel, mükemmel bir mekik oyası yapacağım. Yani kendi tasarımım, hiç kimsede görmedim. Kendim yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Ben şimdi başlangıcını göstereyim. Biraz sonra yaptığım şeyi devamını göstereyim. Modelini de göstereyim sizlere. Şöyle çok güzel gri renk, açık gri, kurşun rengi veya gümüş rengi diye deniyor. Şöyle güzel renklerden üzerine de bu yeşili denemek istedim. Bunlardan bir başlangıcını göstereyim. Sonra şunlarla yaptığım bir modelim var. Modelim aynı işte yapacağım model. Bunlarla yaptım. Onları göstereceğim Allah'ın izniyle. Şimdi şu gri renkliyle başlayayım. Mekiğimizi aynı şekil tutuyoruz. Kıvrağa gidiyor. Bu şekil. Ben şöyle tutup parmağıma doluyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ elimizle tutuyoruz mekiğimizi. Şöyle başlıyoruz. İster düğüm atın, ister şöyle biraz bolluk bırakın. Ben ilk başta mekiğin nasıl yapıldığını çok gösterdim. Ben izleyenler bilir. Baştaki videolarımda çok çok var. Siz yeni öğrenenler için söylüyorum. Hani bilenler bilir de yeni öğrenenler düğüm atsa daha iyi olur. Elinden kaymaz. Daha ben alışkınım. Şöyle bir parça uç bırakıp hemen başlıyorum. Kardeşlerim şöyle düz ilmek atıyorum. Düğüm atıyorum. Şöyle 10 tane atacağım şimdi. 6, 7 tane oldu. 8, 9, 10 tane. 10 tane düğüm attım şöyle. Şimdi biraz bu mesafeyi açıyorum. Kipriklerini uzun koyacağım için biraz mesafeyi açtım. Normalde şu kadar da yetiyor. Ben kiprikleri biraz uzun koyacağım bu modelimin. Şöyle şu kadar ayarlıyorum gözümün önünde. Şöyle bu boyda. Aralarına mutlaka birer zincir atıp tekrar bir tane daha ilmeği kipriğimi yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edersiniz inşallah. Tekrar bir boş ilmeğimi attım. Bir tane daha kipriğimi yapıyorum.
3 tane oldu. 3 taneden sonra şuraya bir tane tekrar boş atıyorum. Bir kirpik daha yapıyorum ama bunu biraz daha uzun koyuyorum. Bunlardan biraz daha uzun olsun. Şöyle. Tekrar bu tarafına 10 tane ilmeğimi atıyorum. Veya zincirimi atıyorum, düğüm atıyorum. Aynı şey oluyor. Şimdi farklı isimler söylersem sakın şey yapmayın kardeşlerim. Zincir de diyorum, düğümde, ilmekte. 6 7 tane. Pardon, 3 6 tane. 10 tane oldu. 10 tane düğümümü attım. Parmağımdan çıkarıp yavaşça sıkıştırıyorum. Şu uç kısmını keseyim, bana sıkıntı olmasın. Tekrar parmağıma doluyorum. Bu arada da biraz mesafemi uzun tutacağım. Şöyle şu kadar, 1 santimden fazla gibidir. Gözünüzde ayarlayın bunu. Şöyle şu kadar. Tekrar buraya 10 tane düğümümü atıyorum. 3 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düğümümü attım. 10 taneden sonra, pardon, bunu çıkarayım, bağlayacaktım önce, kusuruma bakmayın. 10 taneden sonra şu önceki yaptığım motifimi şöyle yaklaştırıyorum. İsterseniz şu baş parmağımla bak yürütüyorum ben. Mesela buradan kaydırıp üstüne getiriyorum. İsterseniz mekiğin uç kısmıyla şöyle üstüne getirip şu alttaki ipliği çıkarın. İster tığ yardımıyla. İsterseniz şöyle tığla bir tane ilmeğimi çıkarıp mekiğimi geçiriyorum içerisinden. Şöyle bağladım. Bir tane düğüm atıyorum. Altlı üstlü düğüm attığım zaman bir tane oluyor. Tekrar 3 tane aynı boyda kipriklerimiz olacak şekilde şöyle arada bir tane düğüm, tekrar Aynı boyda kipriğimi atıyorum. Tekrar arada bir tane boş, tekrar bir kiprik. Şöyle göz kararı ayarlayayım, bu kadar. Parmağımla basıyorum. Üstünden bir tane atıp kipriğimi sıkıştırıyorum. Tekrar bir tane. Şimdi burada biraz uzunca koyuyorum. Şöyle ara bağlamalarını birazcık uzun koyuyorum. İç içe girmemesi için modelimizin. Tekrar buraya 10 tane ilmek atıyorum. 6 tane oldu. 7, 8, 10. 10 tane oldu. Parmağımdan çıkarıyorum. Şu şekil şöyle sıkıştırdım. Böyle bir modelim çıktı. Bir tane daha yapayım. Ara mesafesini birazcık uzunca koyuyorum şu şekil. Parmağımla tutup kapatıyorum. Şu bollukta bir santimden biraz fazladır. Tekrar 10 tane ilmeğimi atıyorum. 5 tane, 6, 7, 9, 10. 10 tane yaptım. Tekrar kiprikler dışarı gelecek şekilde şu şekil parmağımın üzerinde tutuyorum. Şöyle getiriyorum yakına. Şu üst iplikle çalışıyoruz. Alttakini sadece ipliğimizi gevşetip götürüp getiriyoruz. Şu şekil. Dediğim gibi ister tığla ister mekiğin uç kısmıyla. Şunun üstüne getiriyorsunuz bu kipriğimi. Şu aradan mekiğin uç kısmıyla çıkarıp halkamı oluşturdum. Mekiğimi geçiriyorum. Şöyle güzelce oturtturup üzerine bir alt bir üst atıp kapatıyorum. Şimdi buraya büyük kiprik yine biraz uzun oldu. Şimdi ben bunu yedirerek şöyle ileri geri ileri geri yapıp aynı hizaya getiriyorum. İlmeğimi attım. Tekrar kipriğimi koyuyorum.
Biraz kıvrıldı ipliğimde. Bakın kıvrım oldu. O zaman ne yapıyoruz? Şunu biraz böyle çektirip mekiğimi çeviriyorum. Üçüncü kipriğimi de yapayım. Üstünden atıp yavaşça kapatıyoruz. Tekrar bir boş ilmek. Tekrar bir tane uzun. Ara bağlama kipriğini uzunca koyuyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. Yani bu en sonuncu 3 kiprik, dördüncüyü biraz farklı uzun yapıyorum. Şu şekil. Tekrar buraya 10 tane ilmeğimi atıyorum. 10 tane ilmeğimi attım. Çıkarıyorum parmağımdan. Şu şekil sıkıştırıyorum. Modelimiz bu şekil. Şimdi bunun bir de üstünü göstereceğim şimdi. Çok fazla yapmadan diğerine başlayacağım. Şimdi şu şekil çevirdim. Yeşilimi alıyorum. Şöyle biraz sündürürsek daha iyi olur. Bir tane zincirimi atıyorum şöyle. Sıkıştırdım. Şu şekil. Şu üçer kipriklerin tam orta kısmındakinden. Ortadan giriyorum. Şöyle bir ilmeğimi çıkarıp burayı sıkıştırdım. Şimdi buraya 7 tane zincir. 6, 7 tane zincir çekip aynı kipriğin içerisinden şöyle bir kiprik oluşturuyorum. Tekrar buraya 7 tane zincir. 7 tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya oluşturuyorum. Bir kiprik daha. Tekrar 6, 7. 7 zincir çektim. Aynı yuvaya 3 tane kiprik oluşturdum aynı yuvadan. Şu şekil. Buraya 6 tane zincir çekip bir diğerki motifin yine orta kısmındakine girdim. Sımsıkı böyle sıkıştırıyorum, kaymasın, kiprikler bir arada kalsın. Sıkıştırdım. 7'şer tane zincir çekip yine aynı yuvaya batıp bir kiprik oluşturdum. Tekrar 7 tane aynı yuvaya batıyorum. 7 tane aynı yuvaya batıp sıkıştırıyorum. 3 tane kiprik de buraya oldu. Arada 6 tane zincirimi çektim. Bir diğer motifimin ortadakine battım. Burada da aynı şekil 7'şer tane zincir çekiyorum. Dönüp aynı yuvadan batıp kiprik oluşturuyorum. 7 zincir çektim. Aynı yuvaya batıp 5, 6, 7. 7 zincir, yine aynı yuvaya batıyorum. Ortadaki kipriğin, yani 3 kiprik yapmıştım. Onun ortasında ortadaki kipriğe şöyle üçer tane kiprik çıkarıyorum. Şimdi bunu kenara koyayım canlarım. Bakın kardeşlerim, bu renkten yaptım. Üzerine gidiyorum. Çok harika, çok güzel bir model. O kadar hoş ki bunun inşallah dikilişini de göstereceğim size, tamamlayıp. Şöyle kiremit rengi tülbentini aldım, yazmasını. Bunu güzel ona geçirirken göstereceğim. Çok hoş bir model. Yapılışı aynı. Bir iki tane daha gösterebilirim. Diğerinde ben başlangıcını gösterdim. Şimdi burada devamını getireyim. Aynısı şöyle şu şekil tutuyorum. Parmağıma doladım. Mekiğimin ipliği uzun biraz.
Şu şekil ara mesafeyi ayarlıyorum. Bu kadar boyunu bıraktım. Bir tane atıp kapatıyorum. Buraya 10 tane ilmeğimi atıyorum. 3, 4. İpliğim biraz kıvrılmış gibi. Bazı ipliklerde olmuyor. Olduğu zaman siz de aynı benim gibi çevirirsiniz. Mekiği düzelir ipliğimiz. Şu anda kıvrılmıyor. 4 tane ilmeğim olmuş. 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmeğimi attım. Tekrar şu kipriğimi getiriyorum. Üst kısmına şöyle mekiğimin uç kısmıyla çıkarıp halkamı mekiğimi geçiriyorum. Bir tane burada ilmek attım, zincir attım. Tekrar 3 tane kiprik yapacağım. Birincisi. Arada bir tane ilmeğimi atıyorum. Tekrar ikinciyi de yaptım. Üçüncüyü şimdi yapayım. Şöyle tutuyorum baş parmağımın arasında. 3 tane kiprik oluştu. Burada bir tane boş ilmek attım. Biraz mesafeyi açıyorum. Uzun kiprik koyacağım için iplik yetsin buradaki. Az gelmesin yani. Üçüncü, dördüncü kipriğimi pardon biraz uzun koyuyorum şu şekil ki ara bağlamayı. Yani şöyle çok iç içe olmasınlar. Şu ara bağlamalarını uzun yapıyorum. Kısa koyarsam iç içe girer, hoş durmaz. Böyle yeterli göründü bana. Tekrar burada 10 tane ilmeğimi atıyorum. 4 tane, 5, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane ilmeğimi attım. Şu şekil çıkardım. Şöyle kapattım. Halkam oluştu. Tekrar sarıyorum buradan. Ara mesafeyi ayarlıyorum.
Arayı şu kadar tuttum. Üstten atıyorum. Kapattım. Tekrar 10 tane düğüm atıyorum. <clears throat> 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burayı biraz gevşetiyorum. Şimdi tığımla alayım, göstereyim tekrar. Şu uzun kipriğin iç kısmından giriyorum. Şöyle veyahut da şöyle de alabilirsiniz. Mekiğimi geçirdim. Buraya güzelce tam köşeye oturtturup boşluk kalmadan şu arayı bir tane altlı üstlü attığım zaman kapatıyorum. 3 tane kipriğimiz yine aynı. Yapılışı da çok kolay. Çok da zevkli yapılıyor. Yani sıkıcı değil. O kadar rahat güzel gidiyor ki. Bakın modeli. Hele bir dikilmişini denedim. Çok harika. İnşallah o dikilişini göstereceğim size Allah'ın izniyle. Önce dedim modeli bir göstereyim. Bir diğerki videolarımda da tamamladıktan sonra dikilişini göstereceğim. Çok harika durdu, denedim. 3 tane oldu. Dördüncüyü biraz uzun bırakıyorum. Tekrar 10 tane düğümümü atıyorum burada. 6 tane, 7, 8, 9, 10. 10 tane oldu. Çıkardım parmağımdan. Şöyle kapattım. Şöyle. Çok kolay, çok güzel. Şimdi üstünden şu renkten birkaç tane de bundan göstereyim. İstediğiniz renkle yapın. Çok harika olan güzel bir model. Şu arada 6 tane zincir. Ortadaki şu bir diğer motifimizin tam 3 tane yapmıştım. Ortadakini giriyorum.
Şöyle sıkıştırıyorum. Tekrar 7'şer tane zincir. 5, 6, 7. 7 tane zincir. Dönüp bu battığım ortadaki yuvaya yine battım. Sıkıştırdım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi tekrar aynı yuvaya battım. Kapattım. Tekrar 7 tane, 6, 7. Aynı yuvaya batıyorum. Kapattım. 3 tane oldu. Şöyle sıkıca kapatırsanız daha iyi olur. Tekrar buraya 6 tane, ara zincirleri 6 tane, kiprikleri 7'şer tane. Şu dip kısmını biraz gevşek koydum. Kamera alanına çok kollarım girmiyor. Rahatlıkla yapamıyorum. 6 tane oldu. Bir diğer motifimin ortasından giriyorum. 3 kipriğinin ortadakinden sımsıkı kapatıyorum. 5, 6, 7. Tekrar aynı yuvaya battım. Kapattım. Yine 7 tane zincirimi çekiyorum. 7 tane. Yine aynı ortadaki kipriğe girdim. Kapattım. 7 zincir. Aynı yuvadan girip kapattım. 3 tane kiprik oluştu. Ortadaki kipriklerin içerisinden girip üçer tane kiprik çıkartıyorsunuz. Orta zincirleri, ara zincirleri 6'şer tane, kiprikler 7 tane. Şimdi burada 4 tane kipriğimiz var. Şu bir tanesini bağlama yaptığımız için orta bağlamaların şu üçüncünün yine 3 tanenin ortadakine girmiş oluyoruz. Böyle kardeşlerim.
Deneyin bakın, yapılışı da çok zevkli, çok hoş. Hiç sıkıcı değil, kolay. Bir gün altını yaparsınız, mekiğini, bir gün tığını yaparsınız. İki günde çıkarırsınız. Bakın. İnşallah beğendiniz. Dediğim gibi dikilişini de göstereceğim Allah'ın izniyle, tamamlayayım. Şöyle düzeltip bir de bir ütüyü bastırdığımız zaman çok harika durur. Kardeşlerim, bugünkü modelim de böyle. Bugünkü yaptığımda bu kadar. Allah'ın izniyle bir diğerki videolarıma başlayacağım. Çok güzel yine modellerim var. Sizden ricam kanalımdan sakın ayrılmayın. Abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Rabbim de sizi mutlu etsin. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.